Hilemin Hakkı oyununda amacımız 4 farklı yarışmaya katılıp, burada gözüken 4 yarışmaya katılıp kupa kazanmak. 3 tane kupa kazanmamız gerekiyor. 3 tane kupa kazanınca oyunu kazanıyoruz. Yalnız katılınca katılamadınız diyor kadın haltere. Erkek halter var. Bunu kazanamıyoruz. Hiçbir şekilde kazanamıyoruz. Kazanmak için haritada bulunan eşyaları böyle toplayıp envantere geliyor. Böyle toplayıp kullanarak hile yapmaya çalışıyoruz. Şöyle eşyaları toplayayım. Mesela şarkı yarışması vardı. Onun müzik setini kullanarak hile yapabilirim. Müzik setini kullanıyorum ve kazanıyorum. Sonra diğer itemli eşyaları da toplayayım. Ne vardı? Mesela koşu yarışmasına doping kullanalım. Amfetamin kullanıyorum. Kazanıyorum. Tek halter yarışmaları kaldı. Erkek halteri hiçbir şekilde kazanamıyorum. Şurada NPC'ler var. Konuşuyorlar kendi aralarında. Şakalaşıyorlar. Şu halter yarışmasına katılsam var ya kupayı kazanırım yemin ediyorum diyor. Bu. Sen ancak kadınlar halterde birinci olursun diyerek dalga geçiyor onunla. Ya bu bir ipucu. Şimdi biz de kadınlar haltere katılalım. Onun için kılık değiştirmemiz gerekiyor. Ve bunu yapmak için de peruğu alıyoruz. Bir de kıyafeti alıyoruz. Yanda birleştirdim. Kılık oluştu. Kılık değiştiriyorum. Ve kadınlar halteri artık kazanacağım. Kazandım. Oyun bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Buna basarsam oyun kapanıyor. Kapandı.